Gece başladı. Tezgahta başladı. Kediler orada. Çobanlar orada. Magandalar orada. Güçlü bunlar be. Bir tane de vardır orada. Evet, çaresiziz biz buna. Aynı Illuminati kartında yazdığı gibi işaretledikleri ağaçlarda kedileri güdüyorlar. Biz de ensemize, ayaklarımıza burada toksoplazma parazitini yiyoruz. <coughs> Boşuna polisleri çağırmak oluyor. <coughs> Güçlü bu iblisler, güçlü. Ve kulları yani. Bakın kaç tane bank var. İlla ki nerede kurulacaklar cennet. O hayvanları dadamak için bu böcekler türedi, serptiler. Böceklerin kralı. O kulları ya. O şeyleri dattı. Tahminen sümüklü böcekten. Gidenler olabilir. Evet. Dağılma başladı. Sümüklü böcek ve bu böcekler anında döküldü buraya. Gece işkencesi başlıyor. Buraya da bakın böyle salınmış iğneleri, çivileri yiyoruz.
Evet. Anında işlem başladı. Kaybolun buradan. Yürü. Hadi. Yürü. Yürü.
Teşekkürler abi.
Hı hı. Biz de yiyoruz odadan parazitleri. <laughs> Teşekkürler. Ensemizde, ayaklarımızda, bileklerde, suratımızda yiyoruz parazitleri. Ben geliyorum diye kesinlikle bu şeylerin faillerinden. Bravo Kadriye Hanım, çok iyi işliyor. Satılık, evleri satılık. <laughs> Tane daha var, o engelli falan tanımıyorlar. Altından geçiyorlar. Kaç zehirli sümüklü böcekle bu şeyleri yapabiliyorlar be. Buraya da dökmüşlerdir. Çimen çok. Kedi otu. Buyur bir tane burada. Simsiyah. Zavallı yavru yaşlı komşunun orada var mıdır? Kesinlikle vardır. Bu tarafta da var. Penceremin önünde. Karıncalar da tekrar döşendi. Daha yukarıya dek. Son derece sinir bozucu şeyler. Fırlasana lan. Laf et suluyoruz diye.
Dahası var anasını satayım. Yaşlının oraya serpmiştir de serpmiştir. Ver oradan tuzu bana. Korona morona bilmezler. Motorlu da geldi. Allah'ım yarabbim. Her zaman bunları şey yaparken motorlu sesi geliyor. Ve bunlar tutuklanmıyor. Korona morona bilmiyorlar. Şimdi kayboldular. Toplantılar orada. Kahkahayla gülüyorlar. Sen ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun burada? Ha? Hadi. Yürü. İnatla burada. İnatla burada. Bu eski sulama kanalında. Burada bir bok arıyor. Anasını satayım, çobanlara bak be. Hepsi Fuat Orhon'un yetiştirdiği. Turluyoruz.
Gece işkencesi başladı her gece gibi. Anasını satayım. İşleme bak. Uuu. Çok güçlüsün be Fuat Avni ve Kakadriye. Açık değil mi? Yakala sesimi. Orkestra şefi açık. Ha? Benim işim bilmem, daha saldırı olursa hissedeceğiz, çıkacağız mecbur. Bütün gece bu işkenceyi yemeyeceğiz. Koy bana bir beyaz çay sağlık için. Uuu. Asit gibi yakıyorlar böyle. Enseyi, alnımı, bacaklarımı be, elbise dinlemiyorlar. Şeytanlığa bak. Simsiyah sümüklü böcekler kabuksuz. Aynı noktalara. Ve bu millet tutuklanmıyor. İlla ki parkta olacaklar korona zamanı ve etrafta. Merhaba komşu. Ya söylesene şu etrafa şu sümüklü böcekleri yapmasınlar be. Fuat Avni Orhon için bu şeyleri yapmasınlar. Pedofil için yapmasınlar bu işi. Bak, teşekkürler abi. Şeye çok benziyor. Orada hayvanını gezdirip psikolojik kasıntılarını psikolojik diye gaza getirmeye çalışırım. Hey Fuat Avni, kes lan şunu. Senin ananın resmi var pornoda, çocuk kasetiyle yanında. Pedofil olduğu belli.